Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha önceden geliştirmiş olduğum bir e, hiperspektral kameranın tanıtımını yapacağım. E, bu tanıtımın e, biliyorsunuz hiperspektral kamera birçok sektörde kullanılıyor. Medikal sektörde, e, savunma sanayi, uzay ve havacılık, ondan sonra yani birçok sektörde kullanılıyor. E, daha önceden medikal sektörüne sattığımı biliyorsunuz Amerika'ya. E, şimdi bu e, savunma sanayide kullanımı ile ilgili size e, hazırlamış olduğum yazılımda e, üretmiş olduğum kameranın e, bazı özelliklerinden bahsedeceğim. Çünkü bugün halen e, Türkiye'de üretilen, profesyonel anlamda üretilen İHA'ların üzerinde buna benzer sistemler kullanılıyor ve çok paralar ödeniyor. Yani bir insansız hava aracının en pahalı donanımı, e, donanımlarından bir tanesi diyeyim, e, görüntüleme sistemleridir. Bu görüntüleme sistemlerinin kalitesi e, ön plana çıkarır ins- insansız hava aracını. E, bu arada bunların üzerindeki band pass filtreleri de üretmeye başladım artık. E, yani Türkiye'de şu anda band pass filtre üretilmiyor. Zaten hiperspektral kamera üretilmiyordu. E, band pass filtre de üretilmiyor. E, bu sebepten dolayı e, artık e, kendim e, bu band pass filtreleri de üretmeye başladım. Çok önemli bir ürün bu e, kamera için. E, şimdi kamera kısmına geçelim. Kameramız bu. E, görmüş olduğunuz kamera e, hyperspektral. E, bir e, insansız hava aracına takılacak kadar hafiftir. E, ondan sonra içerisinde polarizasyon filtresi, nötralize filtre, e, band pass filtreler hepsi mevcut. E, zoom lensi, lens kısmı e, yani fokal planındaki önemli bileşenlerinden bir tanesi e, band pass e, özelliğinden arındırılmış e, lenslerdir. Bu aynı zamanda zoom lens e, daha da genişletilebiliyor. E, bununla ilgili denemelerim de oldu. Çok güzel e, sonuçlar elde ettim. E, şimdi e, bu kamera e, bu şekliyle e, bir insansız hava aracına takılıp bağlantı noktaları kullanılabilir e, ve e, çok güzel sonuçlar da elde edilebilir. Ha, bunun e, motorize lens e, olabilir mi? Olabilir. Onu da e, sipariş anında e, şey yapabiliyoruz, değerlendirebiliyoruz. İsteğe bağlı. E, şimdi yazılım içerisine geçelim. Burada e, şu an kamera bağlı. E, şimdi bu yazılımın içerisinden size görüntülerle e, elde etmiş olduğumuz sonuçları paylaşacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bitkiler N D V I olarak e, görüntü vermekte. Çevrede e, normal bir kameranın R G B modunda e, yansıtmış olduğu değerlerin dışında kızılötesi e, Bant aralığında değerler yansıtmakta. E, yani bu uygulamalar e, işte bitki tespitinde kullanılabilir, e, bitki sağlığında kullanılabilir. Hatta biz geçen hafta bununla ilgili e, Kilis'te e, zeytin ağaçları ile ilgili e, çekim yaptık, uygulama yaptık. E, orada e, bitkilerin e, hastalıklı olan kısımlarının tespitini e, gerçekleştirdik. Hem termal kamerayla üretmiş olduğum hem de e, bu hyperspektral kamerayla e, bu çekimleri yaptık. Ee, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesinden e, Mücahit Talha hocamla, e, bir de e, Konya Selçuk Üniversitesi'nden e, teknoloji bölümünden e, değerli bir hocamla e, burada sonuçları elde ettik ve e, kendilerinin e, gerek tez konusunda gerek makalelerinde e, hem kaynak oldu hem de bizim ürünlerimizin bu alanda kullanılabileceği e, görülmüş oldu. Gördüğünüz gibi tüm e, görüntüler bu şekilde e, net bir şekilde elde edilebiliyor.